Marmara bölgesinden üç il sayabilir miyiz?
Marmara bölgesine mi?
Evet.
Marmara bölgesi burası. Sultanbeyli.
üç il sayabilir miyiz?
üç il mi?
Evet.
Ee, burası Sultanbeyli.
Anadolu yakası.
Anadolu yakası. Evet.
Sancaktepe.
Bizim, ben Sakarya Caddesi Sultanbeyli'ndeyim. Başka da yok. Hastayım.
Ablam sen biliyor musun? Var mı Marmara bölgesinden üç il sayabilir miyiz?
Vallahi Sultanbeyli, Kurtköy, Sancaktepe, Çekmek.
Biliyorsun İstanbul'un ilçesi.
İlçesi.
İlçesini bilmiyorum. Ha, şehri bilmiyoruz.
Bilmiyoruz vallahi bilmiyoruz. Sıkıyoruz.
Bilmem abi. Ne? Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum.
Kopya vereyim mi?
Ver abi.
İstanbul.
Ee, Bursa. Bildim abi, hediye.
Siz arkadaşlar üç il Marmara bölgesinden.
Marmara bölgesinden. Yo.
Ya siz duydunuz soruyu söyledim.
Edirne, İstanbul, Zong Zonguldak.
Akdeniz bölgesinden var mı?
Akdeniz, Antalya var. Aydın, Manisa,
şehir.
Abi, Marmara bölgesinden üç ilimizi sayar mısın?
Giresun, Trabzon.
Üç ilimizi. Tekirdağ, Çanakkale, İstanbul. Üç tane.
Akdeniz bölgesinden bildiğimiz iller.
Akdeniz, Antalya.
Evet.
Anladın mı? Anladın mı?
Kaldı gitti. <laughs> Soru sorunca hepsi gidiyor. Yoksa ben Türkiye'yi çok gezdim.
Bir soruda takılıyoruz genelde.
O olsun. Sağlık, sağlık olsun ne yapalım.
Bölgesinden üç il sayabilir miyiz?
Saymam.
Neden abi? Yeminim mi var?
Yeminim var. Selamünaleyküm.
Marmara bölgesinde üç il. Kocaeli, İstanbul, Tekirdağ.
Peki abi Akdeniz bölgesinden var mı bildiğimiz iller?
Şu an aklımda yok, hadi hayırlı işler.
Abi sana sorayım, Marmara bölgesinden üç il sayabilir miyiz?
Abi ben demin bir ara çıktım, kavga ettim, yeminliyim.
Aa, geçmiş olsun abi. Niye kavga ettin? ya?
Hayır, Benle kavga ettiler. Niye ben konuştum? Bunlar hep dedim AK Parti için dedim, bunlar makarnacıdır, aynı sizle burada. Şehir çatak birbirimizi öldü.
Ben, abi, siyaset değil abi bu. Marmara bölgesinden üç ili soruyoruz.
Marmara bölgesi. Diyelim Tekirdağ diyelim, Çorlu diyelim. Ondan sonra e, Silivri diyelim. Bunlar da daha başka.
Marmara bölgesinden üç il sayabilir miyiz?
Ne? üç il?
üç il Marmara bölgesinden.
Bursa, İstanbul, Tekirdağ.
Akdeniz bölgesinden var mı bildiğimiz?
Antalya, Adana, Mersin.
Marmara bölgesinde üç il.
Evet.
İl. Mesela e, Yalova, ikinci Kocaeli, üçüncüsü de Dar, e, İstanbul.
Evet.
Tamam.
Peki Akdeniz bölgesinden var mı?
Oraya yok, yok.
Yok mu orası?
Yok, ben yabancıyım. Yurt dışına, Suudi Arabistan'a.
Evet.
Onun için o kadar...
Yani
evet, evet. Ama iyi saydım yine.
Marmara bölgesinden üç ilimizi sayar mısınız?
Marmara bölgesinden. Tekirdağ, Edirne, Kırklareli.
Marmara bölgesinden üç il sayar mısınız abla?
Ben sayamam.
Neden abla?
Vallahi unuturum, söyleyemem.
Ben bildim
Abim şakır şakır saydı.
Abin o, benim aklım. <laughs>